Niye atladın bıçağı? Ben kendimi korurdum.
Güller yok. Attı mı yoksa?
Sen beni dinlemiyorsun ya.
Ee, evin güzel ama duvardakiler yerine gerçekleri olsa daha güzel olmaz mıydı?
Vardı da o hayvan herifler güllerimi ezip geçtiler.
Demek atmamış.
Niye gülüyorsun ya? Adam güllerimi ezdi geçti diyorum sana. Sen ne biçim adamsın ya? Elin bu haldeyken sen ev dekorasyonuyla uğraşıyorsun.
Of, nasıl bir çarpıntı bu yüreğimdeki. Şimdi anlayacak her şeyi. Gitmem lazım buradan.
Tamamdır. Geçmiş olsun.
Sağ ol, çok iyisin. Hastane olayını Serdar komutana söylemek yok.
Havalara bak ya. Emredersiniz Şahin Bey. Amma kaba ya. Şımarın teki bu be. Buna fazla yüz vermişler. Adam gibi insanın yüzüne bakıp konuşmuyor bile.
Lekad kâle.